Merhaba arkadaşlar. Öncelikle söyleyeceğim. Bugün bir miniş videosu çekmiyorum. Bugün size Yoohoo'larımı tanıtacağım. Hatta hepsini, hepsini, hepsini. Pekala arkadaşlar, o zaman hadi başlayalım. İlk önce büyük Yoohoo'larımdan başlayacağım. Hem daha sonra orta boy Yoohoo'lara geçeceğim. Daha sonra anahtarlık Yoohoo'lara geçeceğim ve daha sonra da küçük Yoohoo'lara geçeceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar iki tane büyük Yoohoo'm var. Bir tane şöyle Pammi, şöyle göstereyim. Şöyle. Bir tane şöyle bir ornitorenk tiki. Şöyle iki tane büyük Yoohoo'm var. Arkadaşlar şimdi anahtarlık Yoohoo'ları göstereceğim size. İki tane anahtarlık Yoohoo'm var. Ay, yanlışını aldım. Şöyle bir yine Pammi. Şöyle. Bir tane de Skype. Ay, arkadaşlar ilk önce bir diğer Yoohoo'lardan şunu göstereyim. Bunlar anahtarlık değil, şöyle ipleri var. Ama çantaya takılıyor. Şu var. Böyle Yoohoo var. Şöyle bir panda var. Ve yine bir Pami'miz var. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir Pami. Yeniden. Şöyle bir kivi kuşu var. Şöyle bir tavus kuşu var. Şöyle. Bir ornitorengimiz var arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Ve papağanımız var. Makav papağanı. Bir tane de kertenkelemiz var arkadaşlar. Şimdi size küçük Yoohoo'ları göstereceğim. Şöyle bir tane uçan sincap şaka. Bir tane papağan Laura. Bu da makav papağanı. Arkadaşlar bu da adını unuttum. Maymun. Pekala arkadaşlar, şimdi size şöyle kartlarını göstereceğim. Böyle. Mesela Yoohoo'nunkinden başlayayım. Burada normal resmi gösteriyor. Burada da yazıyor ki ben bir galaguyum. Eğlenceli bilgi. Büyük ve turuncu kahverengi gözlerim karanlıkta çok iyi görmemi sağlar.
Arkadaşlar bu da böyle ring ring panda. Burada normal resim var. Yazıyor ki ben de bir pandayım. Eğlenceli bilgi. Bambi'yi o kadar çok seviyorum ki günün on iki saati yiyebilirim. Arkadaşlar bu da böyle. Yine burada normalini gösteriyor. Ben bir bukalemumum. Eğlenceli bilgi. Nasıl hissettiğime göre rengimi değiştirebilirim. Burada da Pami'nin böyle kartı. Burada yine normal resim var. Ben bir çöl tilkisiyim. Eğlenceli bilgi. Büyük kulaklarım beni çölde serin tutar. Bu da böyle kivi kuşunun kartı ve böyle kendisi. Ben bir kivi kuşuyum. Eğlenceli bilgi. Ben uçmayan bir kuşum ama koşarak insanları geçebilirim. Bu da tavus kuşununki. Burada yine normal kendisi var. Ben bir tavus kuşuyum. Eğlenceli bilgi. Kuyruğumu bir yelpaze gibi açarak rengarenk büyük tüylerimi gösteririm. Tike. Bu da yine normal. Ben bir ördek gagalı ornitorengim. Eğlenceli bilgi. Benim hiç, benim hiç dişim yok. Ama çakıl taşlarını kullanarak yemeklerimi yiyebilirim. Bu da böyle Laura'nın kartı. Böyle kendisi. Ben bir makav papağanıyım. Eğlenceli bilgi. İnanılmaz bir yeteneğim var. İnsanların sesini taklit edebiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Yoho şehrimi de çekeceğim.